Merhaba dostlar, Kripto Meta kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Skylex Network'ten kazanacağımız 25 dolardan ve bu 25 doları kullanarak 5 yıllık pasif gelir elde edebileceğimiz bir etkinlikten sizlere bahsedeceğim. Projenin değerlenmesi halinde buradan güzel karlar elde edebiliriz. Videoya geçmeden önce, ayrıntılara geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede sizler bu tarz kazançlı fırsatlara, güncel airdroplara ve kripto ve borsalarla ilgili eğitim içeriklerine kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz. Hemen ayrıntılara geçiyorum. Evet, videonun başında da söylediğim gibi bizler Skylex Network üzerinden 25 dolarlık node alacağız. Bunu bizler yatırımsız kazanacağız ve bu 25 doları Skylex Network üzerinde kullanarak bu bize 5 yıllık bir pasif gelir elde etme fırsatı sunacak. Bunu isterseniz öncelikle şöyle timeline'dan başlayalım. Gördüğünüz gibi de burada 25 doları ben kazanmışım. Bu 25 doları 100 dolarlık bir pasif gelire çevirme imkanımız da var. Onlardan biraz sonra size bahsedeceğim. Timeline'ına bakalım bu Skylex Network'ün. Gördüğünüz gibi Skylex Network yatırıma dayalı aslında. Yatırıma dayalı bir sistem ama bizler buraya yatırım yapmayacağız. Zaten bizim amacımız ne? Yatırımsız, minimum zararla maksimum kazancı elde etmek. O yüzden bizler burada yatırım yapmayacağız. Kazandığımız ücretsiz parayla daha fazlasını kazanmaya çalışacağız. Burada şöyle gördüğünüz gibi bilim adamları var. Bu bilim adamlarının satın alarak buradan pasif gelir kazanç elde etmemizi sağlayan bir sistem. Ama buraya ilk kaydolanlara 25 dolarlık ücretsiz bir tane, şu ilk Darwin'den ücretsiz bir tane veriyor ve bunu 5 yıl boyunca bizler buradan kazanç elde etmek için kullanıyoruz. Bu şu an için çekilebilir değil ama ileride projenin güzel yerlere gelmesiyle buradan güzel kazançlar elde edeceğimizi düşünüyorum. Şöyle aşağıya indiğimizde şurada yol haritasını görebiliriz. Buradan şirketin kurulmasından daha ilerlere doğru ilerliyor. Şu anda şu kısımdayız. Yani buradaki notların, düğümlerin satılması kısmındayız. Bunları satıyorlar. Sonrasında ise SLX yani kendi tokenlarını ne yapacaklar? Daha değerlendirmek için, yeni ortaklar aramak için şöyle Türkçe'ye de çevirelim. Adım adım ne yapacaklarını burada söylemişler. Şöyle testnetlerini falan yapmışlar. Testnet ağını yapmışlar. Sonrasında düğüm satışlarını yapıyorlar. Sonrasında SLX fiyatını arttırma, akıllı sözleşme testi, borsanın kurulması, borsadaki ana ağın kurulması vesaire, her şeye burada yer vermişler. Şöyle aşağıya indiğimizde de en sonda bu yol haritasının sonunda da borsanın ve SLX tokenlerinin listelemesinin, buradaki değerinin arttırılması vesaire, bunları amaç edinmişler kendilerine. Şöyle gördüğünüz gibi 3. şahıs borsalarında listelenen SLX, Bitcoin ATM'leri ve hizmet geliştirme vesaire bir sürü amaçları var. Coin'i küreselleştirmek ve genişletmek istiyorlarmış. Şimdi Biz buradan nasıl kazanç sağlayacağız? Öncelikle ben sizlere buraya kaydolabileceğiniz link ve referans kodunu bırakacağım. Sizler buraya gelip referans koduyla kaydolacaksınız. Kayıt aşamaları zaten basit. Bu işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Onun sonrasında şuradaki profil kısmını görüyorsunuz. Profil kısmından ayarlarım kısmına gidiyoruz. Bu ayarlarım kısmına geldiğinizde en alt kısımda doğrulama kısmı var. Verify kısmı var. Buradaki doğrulama kısmına tıklayacaksınız. Burada kimliğinizle veya ehliyetinizle siz buraya KYC işlemlerini gerçekleştireceksiniz. Zaten iki kısım var. Bir, kimliğin veya ehliyetin ön yüzünün fotoğrafını çekeceksiniz. İki, bu kimliğinizle veya ehliyetinizle selfie çekip göndereceksiniz. İkinci kısımda bu işlemleri yaptığınızda sizin buradaki kimlik doğrulama işlemleriniz gerçekleşiyor. Onun sonrasında gösterge paneli kısmına gidiyorsunuz. Biraz aşağıya iniyoruz ve şurada KYC tamamlayın kısmı var. Bu KYC'yi tamamladığım için bana 25 doları verdi. Şu KYC tamamlayın kısmında sizler tamamladıktan sonra Claim Rewards kısmı vardı sanırım. Yani ödüllerinizi talep edin kısmı var. Bu ödülleri buradan talep edeceğiz. Bunu unutmayın. Kayıt işlemlerini gerçekleştirdik. KYC'yi gerçekleştirdik. Bu kısma geldik. Şuradan Claim Reward dedik ve buradan 25 dolarlık ödülümüzü kazandık. Sonrasında düğümlerim kısmına gidiyoruz. Düğümlerim kısmına geldiğinizde zaten şurada ödülümüz görünüyor. Bu ödül göründükten sonra da şu sağ altta Darwin'i görebilirsiniz. Darwin'den otomatik bahis diyoruz. Buradaki otomatik bahisin süresini seçiyoruz. Otomatik bahisi kapalı olursa %147'lik bir kazanç veriyor bize. Eğer otomatik bahisi açarsak da %256'lık bir kazanç bizi bekliyor. Şuradan 12 ayı seçiyoruz. Emin misiniz? Evet dedik ve buradaki otomatik işlemimiz gerçekleşti. Artık bu 5 yıl boyunca şurada 12 ayı tekrar 12 ay sonra tekrar başlatmamız gerekirse yine buradan sizlerle iletişime geçerim. Ayrıca Telegram kanalına gelirseniz oradan da yine sizlere aktarırım. Bunun haricinde de yapmamız gereken başka bir şey yok. Şurada puan, hani referans etkinliğinden bu işlem yapanların puanlarından vesaire farklı farklı yarışmaları var. Bu yarışmalarda dahil olabilirsiniz ama şuradan referans kısmından sizler 5 kişi çağırdığınızda da kazandığınız ödül 25 dolardan 100 dolara çıkacak. 100 dolarlık bir tane daha not alabileceksiniz. Yine bunu My Notes kısmından, yani şu düğümler kısmından görebileceksiniz. 5 kişiyi çağırdınız. Hatta şöyle dashboard kısmına gidelim. Evet, şurada 5 kişiyi davet ettiğimizde 100 dolarlık bir tane daha bize not verecek. 100 dolarlık notu da yine burada bu şekilde çalıştırabileceğiz. Yani siz buradan eğer davet edebilirseniz arkadaşlarınızı toplamda 125 dolarlık not alacaksınız ve bu notlar bizim için, sizin için 5 yıl boyunca pasif gelir getirecek. Yani buradan kazanacağımız kesin değil ama ileride değerlenirse Aptos gibi veya farklı airdroplar gibi güzel yerlere gelirse bunu kaçırmanızı istemedim. Ben kendim bu sisteme dahil oldum. Sizler de isterseniz bu sistemden kazanç elde etmek isterseniz kendi kararınızı verin. Buraya gelip buradaki bu işlemleri gerçekleştirerek buradan kazanç elde etmeye başlayın. Bundan sonrası artık size kalmış. Bunun haricinde farklı gelişmeler olursa yine kanaldan, Telegram kanallarımızdan sizlerle bunları paylaşırım. Ha bir de bunun kadar değerli olacağını düşünmesem de Tronos'tan da size kısaca bahsedeyim. Tronos'ta herhangi bir KYC, herhangi bir şey yok. Yine bunun linkini de aşağıya bırakacağım. Sizler bu Tronos'a gelip sadece e-postanızla kaydolacaksınız. Şu airdrop kısmını bulacaksınız. Airdrop kısmından claim edeceksiniz. Bir tane kutu claim ediyorsunuz. Buradan da içinden BNB veya kendi token olan Tro token'dan veriyor. Bunda 20 Mart'ta BNB'lerin çekilebilir olduğunu ve 2023'ün ikinci çeyreğinde de şuradaki Tro tokenlerin çekilebilir olduğunu söylemişler. Eğer sizler buraya da katılmak isterseniz buraya da katılabilirsiniz. Burada sadece kaydolmanız ve buradaki airdrop kısmından Tro tokenleri toplamanız yeterli. Arkadaşlarınızı da yine buralara davet ederek daha fazla kutu kazanabilirsiniz. Buradan BNB veya Tro tokenden çıkıyor. Eğer buradan da bir şeyler kazanırsak güzel olur tabi. Ne kazanacağız, ne kadar değerlenecek, ne verecek bizlere? Şu anda onunla ilgili yani hiçbirimizin bir bilgisi yok. Biz sadece ne yapıyoruz? İleride pişman olmamak için bu tarz etkinliklere elimizden geldiğince katılmaya çalışıyoruz ve sizlerle de kaçırmamanız için bu tarz etkinlikleri paylaşıyorum. O yüzden bu ve bundan farklı etkinliklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Hepinize dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese bol kazançlar. Her şey gönlünüzce olsun. İlerleyen videolarda görüşmek üzere.